Merhaba arkadaşlar, Edebiyat Hocam kanalına hoş geldiniz. 9. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı dersi 3. ünitesi olan şiir ünitesiyle karşınızdayız. Şiir ünitesinin ilk videosunda, yani bu videoda nazım birimi, nazım biçimi yani nazım şekli ve nazım türünü göreceğiz. Hemen ne işleyeceğimizle ilgili kısa bir görsel taraması yapalım. Arkadaşlar burada şiirin ne olduğuyla ilgili bilgi vereceğiz. Geleneği anlatacağız. Nazım birimini, dize, beyit, dörtlük, benti anlatacağız. Nazım biçimlerini anlatacağız. Nazım türlerini anlatacağız ve en son bir etkinlik yapacağız. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hemen başlayalım. Arkadaşlar duygu, düşünce ve hayallerin bir düzene bağlı olarak çekici bir dil ve ahenkli mısralar içinde aktarılmasına biz şiir diyoruz arkadaşlar. Şiir yazana da biz şair diyoruz. Şiir için arkadaşlar nazım ifadesi de kullanılmıştır. Düz yazı için nesir, şiir için nazım ya da manzum ifadesi kullanmıştır arkadaşlar. Şiir zengin imgelerle, ki imgeyi daha sonraki videolarımızda anlatacağız. Ritimli sözlerle, seslerin uyumlu kullanımıyla ortaya çıkan edebi türdür şiir. Şiir düş gücüne, imgeye dayanır. Yani hayallerimize ve o hayallerimizin sözcüklere yansımasına dayanıyor. İnsanın duygu dünyasına seslenir şiir. İnsanda coşku uyandırır. Şiirde çağrışım, imge, sezgi önemli bir yer tutar. Ahenkli ve etkili bir söyleyiş ön plandadır şiirde arkadaşlar. Arkadaşlar imge kavramını daha sonra göreceğiz. Sezgi size sezdirilen, çağrışım bir sözcükten çıkarabildiğimiz anlamdır. İmge de sözcüklerin alışılmamış bir şekilde birbirine bağlanmasıdır. Mesela işte ağacın yapraklarının rüzgarın ahengiyle dans etmesi. Normalde yaprak dans etmez. Onun sallanmasını dans etmek gibi bir imgeyle anlatmıştır. Devam ediyoruz. Her şiir oluştuğu dönemden izler taşır. Şair yaşadığı dönemin sosyal ve siyasal olaylarını, kültürünü, inançlarını, sanat zevkini şiire yansıtır. Arkadaşlar biz Müslüman bir toplumuz. Mesela bizde Hristiyanlık üzerine şiir pek yok ama Müslümanlık üzerine şiir vardır. Ya da kültürümüze baktığımız zaman kültürümüz üzerine şiirler vardır. Ya da sosyal yaşantımız, siyasal yaşantımız. Yani mesela Diyelim ki işte 80 darbesi yaşandı. 80 darbesine göre şiirler yazıldı. Ya da 2. Dünya Savaşı oldu. İnsanlar biraz daha bireyselleşti. Ya da Milli Edebiyat döneminde ne oldu? Milli Edebiyat o savaşın etkisiyle insanların sorunları dile getirildi. O savaş sahneleri anlatıldı. Ya da divan edebiyatında sarayın gösterişi vardı divan edebiyatında. Mesela onlar yansıtıldı. Halk edebiyatında sorunlarını dile getirdiler. Yani şunu anlatmak istiyoruz. Dönemde yaşananlar edebiyatta bir şekilde iz bırakıyor. Mesela diyelim ki 2020 yılında koronavirüs vakaları yaşanıyor. Bununla ilgili şiir yazılamaz mı? Önümüzdeki dönemde göreceğiz. Yani o dönemin zihniyeti, o insanların yaşadığı problemler elbet şiir olarak, roman olarak, hikaye olarak karşımıza gelecektir. Ortak zevk ve dil anlayışına sahip şairlerin ortak şekil özelliklerini, ahenk unsurlarını, imge ve temaları kullanarak oluşturduğu şiir anlayışına şiir geleneği denir arkadaşlar. Mesela divan edebiyatı bir gelenektir. Halk edebiyatı, işte anonim halk edebiyatı bir gelenektir. Ya da aşık tarzı halk edebiyatı bir gelenektir. Dini tasavvufi halk edebiyatı bir gelenektir. Ya da Batı etkisine gelişen Türk edebiyatında Tanzimat edebiyatı bir gelenektir. Servet Fünun edebiyatı, Fecriati edebiyatı, Milli edebiyat, Cumhuriyet döneminde çeşitli anlayışlar çıkıyor. Bunlar hepsi o geleneğin ürünüdür arkadaşlar. Şairler kendilerinden önce oluşan bu gelenekten az ya da çok etkilenir. Oluşturdukları şiir anlayışıyla kendilerinden sonra gelen şairleri de etkiler. Yani şairlerin hem kendisinden önceki sanatçılardan etkilenme hem de kendisinden sonra gelecek sanatçıları etkileme gücü vardır. Arkadaşlar nazım birimine geçiyoruz. Nazım birimi deyince aklımıza arkadaşlar bu bir sayısı gelmelidir. Buradaki birim kısmından bir sayısı, yani sayıyla ilgili olduğunu bilmemiz lazım. İşte bir dize ise bir sıraysa işte dize, iki tane ise beyit, dört tane ise dörtlük, 3 ile 10 arasındaysa işte bent adını aldığını bilmemiz lazım. Yani o dizelerin sayısına bağlıdır nazım birimi kısmı. Şiirin bütününü oluşturan dizelerin kümeleniş biçimine nazım birimi denir. Nazım birimi dize gruplarında oluşan dize sayısına göre adlandırılır. Şiirin nazım şeklinin belirlenmesinde kullanılan ölçütlerden biridir. Nazım birimleri şunlardır. Arkadaşlar nazım birimi ne işimize yarar? Şimdi eğer biz böyle bir beyit görürsek ne diyeceğiz? Bu gazel olabilir, bu kaside olabilir, bu bir mesnevi olabilir ya da bir kıta olabilir diyebiliriz. Ancak mesela dörtlük gördüğümüzde buna gazel ya da kaside diyemeyiz. Bu ne olur? İşte türkü olur, Murabba olabilir, ilahi olabilir, koşma olabilir, koşuk olabilir. Yani aslında bu sayılar bizim için çok önemlidir. Bunun bent ya da dörtlük ya da beyit olması bizim için çok önemlidir. Arkadaşlar dize mısra. Şiirdeki her bir satıra biz dize diyoruz. Dize en küçük nazım birimidir. Bir şairin, bir şiirin parçası olabileceği gibi kendi içinde bağımsız bir bütün de olabilir. Yani tek başına da bir şiir olabilir bir dize. Zamanla nasıl değişiyor insan? Arkadaşlar bakın bu sadece yani bir dize olarak verilmiş bize. Beyit iki dizeden oluşan ve anlam bütünlüğü taşıyan bölümlerdir. Divan edebiyatında yaygın olarak kullanılan nazım birimidir. Arkadaşlar siz beyit gördüğünüz zaman %99 bu divan edebiyatına aittir. Yani başka edebiyatlarda biz beyti görmüyoruz. Şimşek gibi bir semte atıldık yedi koldan, şimşek gibi Türk atlarının geçtiği yoldan. Arkadaşlar buraya baktığımız zaman iki satırdan yani iki dizeden oluşmuştur. Buna beyit diyoruz. Divan edebiyatında sıklıkla kullanılmıştır. Dörtlük, dört dizeden oluşan ve anlam bütünlüğü taşıyan bölümlerdir. Halk şiirinde yaygın olarak kullanılan nazım birimidir. Arkadaşlar dörtlükler koşmalarda kullanılmış, semailerde kullanılmış, ilahilerde kullanılmış, varsağlarda kullanmış. Tabi siz daha bunları öğrenmediniz. Öğreneceksiniz bunları. Yani dörtlüğün aslında biz hangi nazım biçimlerinde kullanıldığını biliyoruz arkadaşlar. Ey yıldızlar önünde boynunu büken dallar şeklinde başlıyor. Bakın bir dörtlüktür, dört dizeden oluşmaktadır. Daha çok halk edebiyatında karşımıza çıkmaktadır. İslamiyet öncesi Türk edebiyatında da yine dörtlük karşımıza çıkmıştır. Bent, şiirde 3 veya daha fazla dizeden oluşan ve anlam bütünlüğü taşıyan bölümlerdir. Bakın 3 veya daha fazla. O zaman dörtlük de bir bent sayılabilir mi? Evet sayılabilir. Çünkü 3'ten fazladır. 10'dan da azdır. Buraya baktığımız zaman arkadaşlar bu şekilde 5 tane dize de olsa bent diyoruz. 3 tane dize de olsa biz bunlara bent adını veriyoruz. Umarım anlaşılmıştır. Yani nazım birimi deyince aklımıza o dize sayısı gelmelidir. Nazım biçimi, şiirin nazım birimi, ölçüsü ve uyak örgüsüne göre kazandığı biçimsel özelliklerin genel adıdır. Biz buna nazım şekli de diyoruz. Arkadaşlar peki ne işimize yarayacak? Mesela diyelim ki böyle bir dörtlük verildi. Şimdi bir dörtlük verildiği zaman bunun nazım biçimini soruyorsa zaten bir dörtlük olması bazı kısımları direkt geliyor. Mesela bunun gazel, kaside, mesnevi, kıta, müstezat olma ihtimali söz konusu değildir. Ya da işte terkibent, tercibent olma ihtimali söz konusu olmuyor. Şimdi dörtlük verildiği zaman biz hemen ölçüsüne bakıyoruz. Ölçüsü ne? Eğer hece ölçüsüyle söylenmişse belli bir kısma ayırıyoruz. Eğer aruz ölçüsüyle söylüyorsa belli bazı durumlar ortaya çıkıyor. Farz edelim ki aruz ölçüsüyle yazılmış. Aruz ölçüsüyle yazılmışsa hemen kafiye şemasına bakıyoruz arkadaşlar. Mesela diyelim ki A, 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 A şeklinde bir kafiye şeması var. Hemen biz buna murabba diyebiliriz arkadaşlar. Ya da A, A, X, A ya da B, A şeklinde bir kullanım varsa biz hemen buna ne diyebiliriz? Tuyuk ya da rubai diyebiliriz. Ya da diyelim ki bu hece ölçüsüyle yazılmış ama kafiyesine baktık. A, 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 B şeklinde verilmiştir. Biz ne deriz? Ha, bu bir semai de olabilir. Bu bir koşma da olabilir. Bir koşuk da olabilir. Bu sefer ne yapacağız? Ölçüsüne bakacağız. Mesela hece ölçüsünün 11'lisiyle yazılmışsa koşma deriz. İşte 8'liyle yazılmışsa semai ya da varsağı diyebiliriz. Umarım anlaşılmıştır nazım biçiminin ne işe yaradığını. Bakın, nazım biçiminde şiirin konusu bizi ilgilendirmiyor. Şiiri bizim okumamıza bile gerek yok. Biz dış yapısından çıkarıyoruz. Bakın, nazım biçimi biçimle ilgili, dış yapısıyla ilgili. Mesela diyelim ki yolda birisini gördünüz. Mesela bir erkek veya bir kız. Gördüğünüz zaman o insana çirkin ya da güzel demenizin sebebi nedir? Onun dış görünüşüdür. Dış görünüş işte nazım biçimiyle ilgilidir. Ama o insanı tanıdıkça ne yaparsın? Dersin ki ha, bu iyi bir insandır ya da bu kötü bir insandır. İşte onu tanıdıktan sonra, yani onu okuyunca, o şiiri okuyunca alacağın şey ise nazım türüdür arkadaşlar. Umarım o ayrım oluşmuştur. Bunları sileyim. Arkadaşlar, Türk şiirinde kullanılan nazım biçimlerine bakalım. Türk şiirini halk şiiri, divan şiiri ve Batı etkisinde gelişen Türk şiiri olarak görüyoruz burada nazım biçimlerini. Çünkü İslamiyet öncesi Türk edebiyatında kullanılan nazım türleridir. Yani konularına göre oluşuyor. İşte ölüm konusu işleniyorsa sagudur. Doğa konusu işleniyorsa işte koşuk şeklinde adlandırıyoruz. Arkadaşlar, halk şiirine bakalım. Anonim halk şiiri. Burada mani ve türkü karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar, mani dörtlüklerle, tek dörtlükle yazılıyor ve A, A, X, A şeklinde kafiyeleniyor. Hece ölçüsünün yedili ölçüsüyle kullanılıyor. Türkü bent ve kavuştak kısımlarından oluşuyor. Yine anonim halk edebiyatının, yani söyleyenleri belli olmayan edebiyatın ürünüdür. Aşık tarzı halk şiiri arkadaşlar, koşma, semai, varsağı, destan hepsi dörtlüklerle yazılıyor. Hepsinin kafiye şeması aynıdır. A, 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 B, Ya da tabi başı farklı olabiliyor. A, B, C, B şeklinde de olabiliyor. Yani kısacası ikinci beyitten sonra A, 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 B ya da işte C, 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 B şeklinde devam ediyor. Bunları nasıl ayırıyoruz arkadaşlar? 11'li ise koşmaya da destan diyoruz. 8'li ise semai ya da varsağı diyoruz. Ondan sonra içeriğine bakmamız lazım. Çünkü o ayrımı içerikten yapmamız lazım. Aruz ölçüsüyle yazılan halk şiiri arkadaşlar 18. yüzyıldan sonra bazı sanatçılar divan edebiyatına özenerek aruz ölçüsüyle şiirler yazıyor. İşte divandır, kalenderi, semai, seli, santraç ve vezni aher o şekilde, yani aruz ölçüsüyle yazılan halk şiiri nazım biçimleridir. Arkadaşlar divan şiirinde gazel, kaside, mesnevi, kıta ve müstezatlar arkadaşlar beyitlerle yazılıyor. Gazel, kasideler ilk beyitleri kendi arasında kafiyelidir. Bu şekilde AA, sonra BA şeklinde, sonra CA şeklinde kafiyeleniyor. Tabi şimdi diyeceksiniz AA, BA falan nedir? Çünkü siz bu konuları daha kafiye kısımlarını görmediniz. Sonraki videolarımızda göstereceğiz. Bu AA dediğimiz birbirine kafiyeli olması. Yine BA dediğimiz bu A ile kafiyelidir. Yani burası bunlarla kafiyelidir arkadaşlar. Bu şekilde gazel ve kasidelerin kafiye şeması bu şekildedir. Biz böyle bir şey gördüğümüz zaman ya gazel ya kaside deriz. Eğer diyelim ki şöyle AA vermiş, sonra devam ediyor BB şeklinde devam ediyorsa biz buna mesnevi diyoruz. Her beyit kendi arasında kafiyeli ise mesnevi diyoruz. İşte kıta iki beyitten oluşuyor. İlk beyitleri kafiyelidir aralarında. Müstezat işte aralarında ziyadeler, yani kısa çizgiler bu şekilde vardır. Ziyadeler bunlar da yine beyitlerle yazılıyor. Arkadaşlar tuyu, rubai, murabba şarkılar dörtlüklerle yazılıyor. Muhammes beşliklerle yazılıyor. Terkibent ve tercibentler ise bentlerle, yani 7'den 8'den daha fazla bentlerden oluşuyor. Tabi bunlar halk şiiri ve divan şiirinde olanlar. Bir de batıdan aldıklarımız var arkadaşlar. Sone, terzarima, triole, balat ve serbest nazım arkadaşlar batı etkisiyle edebiyatımıza girmiş nazım biçimleridir. Nazım türü bir şiirin işlediği konuya göre aldığı isimdir. Şiirin nazım biçimi belirlenirken şekline ait özellikler, yani nazım birimi, kafiye düzeni, ölçü ve benzeri nazım türü belirlenirken ise konusu ve teması esas alınır. Arkadaşlar nazım biçimine baktığımız zaman nazım birimi de, kafiye düzeni de, ölçüsü de önemlidir. Ancak nazım türüne baktığımız zaman sadece bize hangi konuyu işlediği işlendiğini bilmemiz bizim için yeterli. Bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar İslamiyet öncesi Türk şiirinde sagular vardır. Sagular ölüm şiirleri, yani ölüm konusunu işliyorlar. Koşuklar aşk, doğa, tabiat konularını işliyorlar. Destanlarsa işte göç, deprem, sel, felaket, toplumu derinden etkileyen konular işlenir. Bakın bunların beyit olması, dörtlük olması, kafiye şeması bizi hiç ilgilendirmiyor ya da ölçüsü bizi hiç ilgilendirmiyor. Hangi konu işlendiği bizim için yeterli. Halk şiirinde arkadaşlar güzelleme var. Yani bir sevgilinin güzelliğini ya da atların güzelliği anlatılabiliyor. Koçaklama yiğitlik konusu işleniyor. Taşlama eleştiri konusu işleniyor. Ağıttaysa ölüm konusu işleniyor. Anonim halk şiirinde ninni annelerin çocuklarını uyutmak için söylediği şiirlerdir. Ağıt yine ölüm şiirleridir. Dini tasavvufi halk şiirinde arkadaşlar ilahi Allah'ın varlığını ve birliğinin anlattığı, Allah'a olan sevginin anlatıldığı şiirlerdir. Nefesler Peygamber Efendimiz'e ve Peygamber Efendimiz'in anlatıldığı şiirlerdir. Demeler yine Peygamber Efendimiz ve Hazreti Ali'nin anlatıldığı Bektaşi tarikatına ait şiirlerdir. Nutuklar tarikata giren kişilere tarikat adabını anlatmak için söylenen öğretici şiirlerdir. Şatiyeler arkadaşlar Allah'la sanki istemsizce bir dalga geçme gibi bir durum vardır. Ancak aslında içinde derin bir tasavvufi bilgi vardır. Yani görünüşte sanki Allah'la alay ediyormuş gibi yazılıyor ancak Allah'ın büyüklüğünü anlatıyor şiirde. Devriye ise Allah'tan gelip tekrar Allah'a döneceğimizi anlatıldığı şiirlerdir. Bakın dış yapısı bizi ilgilendirmiyor. Sadece konusu bizi ilgilendiriyor. Arkadaşlar tevhid divan şiiri nazım türlerine bakıyoruz. Tevhid arkadaşlar Allah'ın varlığı ve birliğini anlatır. Münacaat Allah'a yakarışı anlatır. Naat Peygamber Efendimiz'e övgüleri anlatır. Mersiye tanınmış bir kişinin ölümünden duyulan üzüntü anlatılır. Metiye birisini övmek için yazılan şiirlerdir. Hicviye birisini eleştirmek için yazılan şiirlerdir. Ya da toplumu eleştirmek için yazılan şiirlerdir. Fahriye de şairin kendisini övdüğü şiirlerdir. Umarım anlaşılmıştır. Bunların dediğimiz gibi kafiyesi, kafiye düzeni, nazım birimi bizi hiç ilgilendirmiyor ama nazım biçiminde onlar bizi ilgilendiriyor. Arkadaşlar bir etkinlikle videomuzu bitireceğiz. Türk şiiri nazım biçimleri var arkadaşlar. Gazel, mani, sone, tuyuh, semai, serbest nazım, kaside ve destan. Arkadaşlar divan şiiri nazım biçimleri falan diyor. Halk şiiri nazım biçimleri ve Batı etkisindeki Türk şiiri nazım biçimleri diyor. Arkadaşlar gazel divan edebiyatı nazım biçimidir. Mani anonim halk edebiyatının nazım biçimidir. Sone Batı etkisiyle edebiyatımıza girmiş bir nazım biçimidir.
Tuyuh arkadaşlar divan şiiri nazım biçimidir. Arkadaşlar semai halk şiiri nazım biçimidir. Serbest nazımsa Batı etkisiyle edebiyatımıza girmiş bir nazım biçimidir. Kaside divan şiiri nazım biçimidir. Destan hem İslamiyet öncesinde vardır hem halk şiirinde vardır. İslamiyet öncesindekinde aslında biz nazım türü olarak görüyoruz onu. Halk edebiyatındaysa nazım biçimi olarak görüyoruz. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Yeni videomuzda şiirle ilgili çok önemli kavramlar var. Çok önemli özellikler var. Kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Notlar açıklama kısmında olacak. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.